Herkese merhabalar. Evet, bugün sizlere pedikürle ilgili bir video hazırladım. Malum yazın göbeğindeyiz, tam ortasındayız. Ve özellikle de eller, ayakların tam da bakımlı olma zamanı. Aslında sene boyu, sezon boyu ellerimize, ayaklarımıza özen göstermemiz gerekiyor. Fakat açık ayakkabılar giymeye başladığımızda tabii o ihmal ettiğimiz ya da zaman ayıramadığımız o kötü görünümlü ayaklar ortaya çıkıyor. Ama lütfen rica ediyorum hanımlar. Evet, genelde hani bunu özellikle vurgulamak istiyorum bu videomda. Yani yabancı firmaların yaptığı araştırmalara göre yani kozmetik tüketicilerinin yaptığı araştırmalar hangi ülkenin insanı, kadınları neyi en çok tüketiyor diye. Türk kadını daha çok süsüne önem veriyor. İşte Avrupalı kadın da daha çok kişisel bakımına. Yani bir Avrupalı kadın cildim bakımlı olsun. Türk kadını ise o deforme olsa da biz kusuru kapatalım mantığında. Bence bu hiç hoş değil. Önce kişisel bakım, ardından süslenme. Hani ben gerçekten öyle bayanlar ve öyle müşteri modelleriyle karşılaştım ki sektörde. Örneğin saçını sarı yaptıracak. İşte diyoruz ki yanar. Yok, yansın da sarı olsun diyen mantalite olduğu için dolayısıyla kişisel bakım bayağı geri planlarda kalıyor. Ama gerçekten şuna inanın, bir bayanın kaliteli oluşu ellerinden ve ayaklarından anlaşılır. Yani hatta şöyle bir laf vardır ya, eller ele verir. Gerçekten hani bakımlı el sizin kalitenizi, hatta ayaklarda da aynı şekilde hani dost başa düşman ayağa da bakar bu arada. O yüzden düşmanınıza da kötü görünmek istemezsiniz. Yani ben buna zaman ayıramıyorum, vakit ayıramıyorum diyorsanız evde nasıl pedikür yapılabilirle ilgili harika bir video hazırladım. Önce materyallerimi sizlere tanıtmak istiyorum. Nasıl bir uygulama yapacağım diye. Evet, Karline manikür kiti ile tanıştım. Gerçekten çok güzel bir ürün. Hani profesyonel salonlarda da kullanılabiliyor ama kendi evinizde de çok rahatlıkla yapabileceğiniz. Önce paketin içerisinde neler olduğunu göstereceğim ve daha sonra uygulamalı aşamalarıyla videoyu izleyebilirsiniz. Evet, böyle paketi açıyorum. İçerisinden bir kere havlu çıkıyor. Bu çok güzel bir şey ki salonlara gidip yaptırmak istiyorsanız bile ya da güvenemeyebilirsiniz. Bu setinizle de gidebilirsiniz ya da evde kendiniz yapabilirsiniz. Evde de çok rahatlıkla uygulayabileceğiniz bir kit oluşturulmuş. Evet, bu böyle havlumuz. Bununla zaten hatta birkaç defa da kullanabiliyorsunuz. Kişiye özel. İçerisinden böyle tek kullanımlık törpü çıkıyor. Bu ayağınız için, bunu birkaç defa kullanabilirsiniz. Yine şu şekilde portakal çubuğu var. Bununla da etleri itmeye yardım ediyor. Şimdi tabii ilk önce ayakları suya koyup suda beklettikten sonra, törpüledikten sonra bu işlemlere geçeceğiz. Törpüleme aşamasında da yine böyle çok rahatlıkla kozmetik mağazalarında bulabilirsiniz. Bu da tek kullanımlık. Tek kullanımlık olduğu için topuğu harika törpülüyor. Çünkü şu Yüzeyindeki o kristaller, pütürlü partiküller topuk derisini çok güzel ovalıyor biliyor. Yani ben kendim de sektörden bu ürünü zaten çok severek kullandığım bir üründü. Hani çok çok fazla efor sarf etmeden kolaylıkla gidiyor. Çünkü bunu da çıkartıp tekrar yenisini paket halinde satılıyor. Yüzlük, 50'lik olarak paketler değişebiliyor. Dediğim gibi çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Evet, bir de içerisinde Karline hani pedikürün özellikle çorap şeklinde hazırlamış olduğu bir işte dediğim gibi bir galoş var. Onu da hemen gösteriyorum size. Evet. Şu şekilde. İçerisinde özel ürün var. Bu ürünle de ayaklarınız yumuşacık oluyor. Ama tabii nasıl uygulanacağı da ilgili şimdi videomu izleyebilirsiniz. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.